Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda BİM'den aldığım el dezenfektanı ile slime test yapıyoruz. Çok ilginç bir test olacak bence. Çünkü kimse denemedi ve ilk kez Oyuncak Hediye T V deniyor. Çünkü <laughs> böyle manyakça bir şeyi başka kimse denemez. <laughs> Çünkü arkadaşlar bunun içerisinde alkol var ve yanıcı. Özellikle ateşten uzak tutunuz diye uyarı var arkadaşlar. Ve neyle karıştırdığımızda nasıl, nasıl bir tepki vereceğini açıkçası ben de bilmiyorum. Şimdi hızlıca başlayalım. Fazla dökmeyeceğim, az dökeceğim arkadaşlar ve tuzla test yapacağım. İçine tuz katacağım biraz ve karıştıracağım. Bakalım slime'a dönüşecek mi? Arkadaşlar tuzu katınca iyice suya dönüştü. Jel kıvamını kaybetti. Gördüğünüz gibi. Bir de boraks da deneme yapacağım. Yine biraz katıyorum. Ve içine boraks katıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar boraks katınca da su gibi oldu. Gördüğünüz gibi suya dönüştü. Gayet sıvı oldu yani sudan ziyade. Tuz ve boraksla slime olmadı. Ayrıca çok da tavsiye etmiyorum çünkü zaten fiyatı pahalı ve tutkal alsanız bence daha ucuza gelecek. Yine de denemiş olalım istedim. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için kocaman öpüyorum hepinizi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.